Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Zula'ya süper destek kasası geldi. yüzde yüz X P ve yüzde yüz Z P artırıcı bu kasadan çıkarabiliyoruz. Bunun videosunu çekmiştim. Arkadaşlar bu, e, çok işe yarar bir kasa. Daha önceki videomda zaten göstermiştim. yüzde doksan X P oluyor. Ee, bazı yorumlar var arkadaşlar, sen X P artırıcıya veya Z P artırıcıya ne yapacaksın gibisinden arkadaşlar. Mesela ben çok seri oyun oynamıyorum. Genelde klan savaşlarına katılıyorum ama yani çünkü serilerden çabuk sıkılıyorum. Ama bu X P artırıcı çok önemli çünkü sıralama diye bir şey var ve sol altta gördüğünüz gibi X P'miz durmadan artıyor. Yani bu çok önemli bir şey. O yüzden şimdi ben on tane daha kasa açacağım buradan. Hemen bakalım neler çıkacak. Bir günlük maç başına materyal bonusu yüzde elli. Geçen defa da böyle başlamıştık. yedi günlük yüzde on beş. Bir günlük yüzde on beş. Bir günlük yüzde elli. yedi günlük yüzde otuz. Bir günlük. Bir günlük yüzde elli. Bir günlük yüzde yüz. Ah, bu şey olsaydı mesela çok iyi olurdu. yedi günlük yüzde on beş. Bir günlük yüzde on beş. Evet arkadaşlar, market kısmından hemen kasalar bölümüne geliyoruz. Şuradan param elli dört Zula altınımız eksik. O yüzden arkadaşlar beş kullanımlık buradan alıyoruz hemen. Ee, satın alıyoruz, ayır diyoruz. Çanta kısmına kasalar bölümünden açmaya devam ediyoruz. yedi günlük yüzde on beş. Hadi bir, bir otuz günlük. Ya bir günlük yüzde yüz artırıcı. yüzde elli artırıcı. yüzde yüz artırıcı. Bir günlük yüzde otuz artırıcı. Evet arkadaşlar, otuz gün çıkmasını isterdim ama maalesef otuz günlük çıkmadı. Son altı bin kaldı arkadaşlar. Bir beşli deste daha açayım arkadaşlar. Skin beşli destesinden. Ee, şuradan hemen beş kullanımlık açıyoruz. Gördüğünüz gibi boş şeyler çıktı çantalardan. Hemen desteler bölümünden tekrardan devam ediyoruz. Bir efsane Vendetta çıkacak ama ha, Vendetta çıkmadı. Çöl, çöl Bir efsane Vendetta Baro on ikiye çıktı. Yani gördüğünüz gibi şey çıkmıyor ya. <laughs> M dörde çıkmıyor. Nadir. M P T yetmiş altı paslı desen. Famas.
Nadir, seyrek, on P T logo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi desen kartlarından da hiçbir şey çıkmadı. Ee, imkanınız varsa arkadaşlar süper destek kasasını açın çünkü onlar çok görür. Hemen şöyle ürünler bölümünde size göstereyim arkadaşlar. Çantanın ürünler bölümüne aşağı geldiğiniz zaman görürsünüz arkadaşlar. Pasif olarak gidiyor çantamıza bunlar. yüzde yüz ürünleri aktif edebiliyorum arkadaşlar. Onları şuradan aktif edebiliyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.